Merhaba arkadaşlar, ben Hakim Yüksel'le yepyeni ve çok farklı video karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölüme yedi like gelmiş, beğenilmiş. Ben de ikinci bölümü atayım dedim. Iron Man modda bugün daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, ilk önce yazalım. Yazdık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ben üç tane olduğunu biliyordum. Biraz sesini kısayım. üç tane olduğunu biliyordum. Ama daha fazlaymış. Göstereyim. İlk gruptan değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde dolandırabiliyorum. İkinci gruba da hemen bak bakalım. Arkadaşlar şöyle değişik şeyler de var. Bakın bakın şunlara bakın, şunlara bakın. Bugün en tuhaflarını yapacağım. Lan. Heh. Bak bu da var arkadaşlar. Ama minigun'dan ateş etmiyor yani. Ben de denedim. Hayal kırıklığına uğradım. İlk önce şununla başlayalım. Sonradan değiştiririm arkadaşlar. Ve arkadaşlar size şu bilgiyi vereyim. Ee, bunlar suda bozuluyor. Evet, suda bozuluyor. Hemen şöyle küçük bir su birikintisi bulalım. Su birikintisi. Tövbe yarabbim. Ee, hemen şöyle gideyim su birikintisi. E, söyleyemem lan, su birikintisi. Aynen. Gördüğünüz gibi bakın. Suya atlasın. Gel ki benim beceriksizliğimden <laughs> dolayı ha. Uyarı vermeye başlayacak. Gördüğünüz gibi uyarı vermeye başlıyor. Birazdan makinede bozulur. O yüzden sudan çıkalım. Lan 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 lan. İkinci bölümde biraz daha hani bunların biraz daha lan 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 detaylı bir şekilde anlatayım dedim. Oha, çatıya indik. Şimdi diğerini deneyelim arkadaşlar. Ama hiç hepsinde aynı görev yapıyor. Yani hepsinin mesela minigun olması veyahut da değişik bir şey olması de farklılık yaratmıyor. Şuna bak. Ay bu örümcek adamın zırhına benzemiyor mu Allah'ınızı seversiniz. Arkadaşlar bu bölümün üçüncü, ama arkadaşlar şu anda arka planda görmüşsünüzdür. Her zamanki gibi değil, biraz daha farklı. Neden? Değiştirdim. Odamı değiştirdim. O yüzden ne zamandır video gelmiyordu. Arkadaşlar bir de her hafta, yani her haftada bir video atacağım arkadaşlar. Öyle karar verdim. Ee, şimdi ne yapalım ne yapalım. Harbiden ne yapalım? Biraz polislerle takılalım diyeceğim de. Bari o zaman uzak ülkelere gidelim. Arkadaşlar Hulk'u çok denedim. Vallahi çok denedim. Ama yapamadım. İki gün falan, hani bir saat falan denedim böyle. İki gün, her gün bir saat denedim. Ne kadar saçma bir şey. Denedim arkadaşlar. Olmuyor. Kusuruma bakmayın. Hulk'a bir daha şimdi gidelim, bir daha deneyelim arkadaşlar. Aha. Dört yıldız. Hadi yakalayın beni. Hadi kıçınızı kaldırın polisler. Bu polisler benim imkan yok ki yakalayamaz. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Askeriye gidelim. Askeriyeden helikopter kaçıralım. Aynen, helikopter nerede lan askeriye? Aha. F F F F F F. İndik ya şimdi arkadaşlar. Yaklaşmayın lan bana. Mermiyi en sevdiğim. Gidelim biz şöyle askeriyeye gidelim. Helikopter kaçırmaya çalışalım. Gel kolay olacak ama helikopteri tam C J'nin evine bırakmaya çalışalım.
Geberin lan. Ulaşmıyor ki ya. Teller var oyun hatasından dolayı. Ha ha ha. Mermi değil de şu göğsü alalım. Bam! Geberin. Hemen şuradan helikopterimizi alalım. Abi adam uçuyor, biz yine de helikopteri alıp kaçmaya çalışıyoruz. Nasıl bir mantıksızlıktır ya? Bam. Lan laga bak. Lag. Lag. <laughs> Lan lag. Mermiyi alalım ya. Mermi en iyisi. Abi adamlar çok uzakta ya. Şimdi arkadaşlar koşuyoruz helikoptere ama buradan helikoptere çıkarmasının asıl zorluğu, lan sıkmayın bak ağzınıza tükürürüm sizin. Ee, buradan çıkarmanın asıl zorluğu ise şu. Ee, adı neydi? Şurada e, ateş eden şeyler var ya makinede. He, bu arada unutmadan şunu da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal hiçbir silah bunlara etki etmiyor ama Iron Man'in mermileri mermi olmuyor ama şu anda diğer e, abur cuburları buna etki ediyor arkadaşlar. Deneyelim. Normalde bazuka falan buna etki etmiyor. Gördüğünüz gibi bu onu kırıyor. Durun lan. Toz dumanı bir geçsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bozduk. Şimdi helikoptere şuradan hemen binelim. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu bölümün üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız yedi like daha istiyorum sizden arkadaşlar. Sadece yedi like. Bin şuna, bin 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 bin. Şimdi arkadaşlar bu helikopteri indirse miydik önceden şunu ya? Tepemizde duranı. Neyse. Anam bak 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 nasıl füzeler nasıl füzeler. Ben bunu C J'nin evine nasıl götüreceğim, orası ayrı bir düşünce. Fake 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 bombalara fake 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 fake. Ay bu helikopter hem yavaş hem o attıkları bombalar çok hızlı. Anam anam geliyor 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 geliyor. Abi ya ne fake atılıyor ne bir şey. Oha hem jet vuruyor. <laughs> Ay tövbe yarabbim. Anam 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 dayanabiliriz dayanabiliriz dayanabiliriz. Yok daha neyine dayanıyoruz. Helikopterin cıvkı çıktı. İn artık, in şu helikopterden. Lanet gelsin size ya, lanet gelsin. Lan oğlum ne oluyor? Ağzını ya. Ağzıma osturdular. <laughs> Ağzıma tükürdüler ya. Ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar hem şu makinelerin verdiği şey hem de bak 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 geliyor geliyor, ağzına osturdum geliyor. Kim geliyor lan? Şu santraller patlıyor mu lan? Keşke patlasaydı. Sen patlar mısın? Hayır, o kadar uzağa bile atmaz. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir daha helikopter var mı diye bir daha bakalım. Neredeydi tabi? Helikopterle o kadar uzağa gidemedik. Şimdi jet met bir şey yok mu ya? Jet yoksa pasta yiyecek. <laughs> Tövbe, tövbe öyle bir şey var ya.
İnek şuraya. Seni de ben bir patlatayım abi. Bunlar çok sinir bozucu ya. Tamam, o patlamıştır. Sıradaki e, nereden? Bak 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 bak. Beni alacağınız he. Kimi kimden alıyorsunuz lan? Abi iyiyim. Abi neyse ya, ne yapabiliriz daha? Burada öyle fazla yapılacak da bir hani şey yok ki. Bam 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 bam. Neyse şimdi helikopter mi? Şimdi arkadaşlar jetle deneyelim. Aynen jetle deneyelim. Jet. Deneyelim arkadaşlar. İnşallah bunu da yapacağız. Anam anam anam. Hemen indirelim şunları. Anam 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 geliyor geliyor, kaç artık kaç. İn ya abi, in ya, öldük ya. Kaçıramadık. Ağzına. Yağmur Allah seni.
Kur'an'ımı alacağım abi.
Lan çık git. on dakika sonra gel. Lan hadi.
Tamam dur. Kur'an'ımı.